İyi günler arkadaşlar. Yatırım serisi videolarımıza hoş geldiniz. Bugün hangi fonlara yatırım yapmamız gerektiği konusunda bir ön çalışma yapacağız. Fakat bu konuya girmeden önce sizlerden ricam haftalık değerlendirmemizi yaptığımız videomuzu izlemenizde fayda var. Çünkü orada bazı tespitler yapmıştık, grafiklerle inceleme yapmıştık. Şimdi ben o konuya tekrar girmeyeceğim. Hem gereksiz uzunlukta bir video olmasın. Orada bahsettiğimiz konu neydi? Özellikle emtiaların alınabilir noktasında olduğu konusundaydı. Şimdi hepimizin aşina olduğu tablomuza gidiyoruz. Buradan bazı filtrelemeler yapıp hangi fonların uygun olacağını seçmeye çalışacağız. Evet, ben bu varlık bölümünden emtialar kısmını seçiyorum. Karşımıza bütün emtia yatırımları çıktı. Burada listede de görmüş olduğunuz gibi altın, gümüş, içinde birçok emtianın bulunduğu karışık fon sepetleri ve petrol gibi birçok emtia bulunuyor. O videomuzda da söylemiştik. Şimdi buradaki en iyi fonu seçmemizin bir anlamı yok. Evet, buradaki fonlar getirisi uzun süredir oldukça iyi ama şu an için alıma uygun mu değil mi onlara bakacağız. Bizim o videomuzda da anlattığımız gibi altının şu anda bayağı bir yükseldiğini ama geri çekilişlerde, geri çekilmelerde altının alım noktasına geleceği konusundan bahsetmiştik. Bana göre bir parça daha geri çekildiği zaman altın fonlarına yatırım yapmamız ya da fiziki altına yatırım yapmamızda bir sakınca yok gibi, daha uygun noktalardan alabiliriz diye düşünüyorum. Yoksa bu altın ve altın fonlarının yükselmeyeceği, bundan sonra yükselmeyeceği anlamını taşımıyor. Bizim buradaki amacımız daha uygun fiyatlı fonları seçebilmek. Dolayısıyla ben buradan şu an için altını eliyorum. Düştüğümüz zaman haftalık değerlendirmemizi yaptığımızda bunları göreceğiz. Bu hafta ya da önümüzdeki hafta biraz daha geri çekilirse altın fonlarına da tekrardan dönüş yapabiliriz. Evet, ben buradan altın kısmını kaldırıp diğer fonlara bakmak istiyorum. O videomuzda da bahsetmiştik. Şu anda fiyatı en uygun olanlar petrol.
Petrol çok uzun vadeli yatırım yapacağımız bir ürün olmadığından da bahsetmiştik. Ama şu anda fiyat o kadar uygun seviyelerde ki bence düştükçe toplanması gereken bir yatırım aracı şu an için ve biz ucuzdan toplarsak şayet petrol yükselişe geçtiği zaman güzel karlar yaparız diye düşünüyorum. Benim bugün anlatacağım konuların hiçbir tanesi yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Ya da direkt yatırımlarımızı bu bahsettiğimiz fonlara yatıralım diye hazırlanmış bir video değil. Ben burada sadece ne zaman alım yapılabilmesi gerektiğini, bunun zamanlamasını anlatmaya çalışıyorum ve yatırımlarımızı ona göre değerlendireceğiz. Elinizde fonlar olabilir, onları tutmaya devam edin. Biz zaten düşüşe geçecek olanlardan zaman zaman bahsedeceğiz. Sadece bu hafta için yatırımlarına ilave yapmak isteyenlerin ilave parası gelmiştir, ek parası gelmiştir. Bunları yatırım olarak değerlendirmek isteyen arkadaşlara bu hafta için uygun olan yatırım araçları nelerdir? Onlardan bahsetmeye çalışıyoruz. Buradaki kararların hepsini kendiniz vereceksiniz. Evet, ben bu hafta ilave yapacağım fonlardan bahsediyorum önce. Birinci olarak öncelikle petrol fonuna yatırım yapacağım. Daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi ben petrol fonuna yaklaşık 15 gündür her düştüğü zaman ilaveler yapıyorum. Şu anda mesela bakın bu hafta 10.9 getirmiş. Eğer ciddi bir şekilde yükselmeye başlarsa şu anda bunun fiyatının uygun olduğunu düşünüyoruz. Cuma kapanışı itibariyle de 0.07 kuruştan işlem gören bir fon. Bu Ak Portföy'ün petrol yabancı byf fon sepeti arkadaşlar. Bunu Tefas'ta işlem gören bütün bankalardan ya da aracı kurumlardan alabilmeniz mümkün. Evet, öncelikle şu anda en cazip olarak gördüğüm ve başarılı olarak da adlettiğim Ak Portföy'ün petrol yabancı fonu. Şimdi bunu da listemizden çıkaralım. Bu fonu alıp koyduk bir kenara. Ondan sonraki değerlendirmelere bakalım. Evet, burada sırasıyla gümüş geliyor. Burada Kuveyt Türk'ün kıymetli madenler katılım fonu var. Bu da şu an için altına ve gümüşe ağırlıklı olarak bu dönemde yatırım yapan bir fon. Bu da değerlendirilebilir. Ama ben özellikle gümüşün daha fazla yol kat edeceğini düşündüğüm için buradaki en başarılı fonlardan aktif portföyün gümüş fonuyla garanti portföyün, ben burada gümüşün biraz daha fazla değerleneceğini altına göre düşündüğüm için ve şu anda fiyatlarının Altına göre daha uygun kaldığını düşündüğümden dolayı iki tane fona yatırım yapmayı düşünüyorum. Aktif portföyün gümüş fonuyla garanti portföyün gümüş fonunu tercih edeceğim arkadaşlar. Niye altın değil? Altın biraz daha düştükten sonra ilave yapmak istiyorum. Şu anda portföyümde zaten altın fonlarım mevcut. Fakat biz şu anda burada cazip olanları ayırmaya çalışıyoruz. Evet, emtialar kısmı bu şekilde fonlarımızı seçtik. Şimdi buradan tümü diyoruz. Burayı da tümü olarak düzeltelim. Listemizi başına getirdik. Bu listeyi düzenlerken şuranın her zaman büyükten küçüğe olduğuna dikkat edin arkadaşlar. Bu en başarılı fonları otomatik olarak en üst kısmı alıyor. Evet, bundan sonra geçen haftanın en fazla getirenleri bildiğiniz gibi teknoloji fonlarıydı. Bu Amerikan borsasına yatırım yapan fonlardı özellikle. Şimdi ben buradan önce dolar kısmını seçiyorum. TL'yi boşalttım. Evet, dolarla işlem gören tema olarak da görmüş olduğunuz gibi burada en ön plana çıkan fonlar teknoloji fonları. Ama biz değerlendirmemizde ne yapmıştık? Gerek S&P 500 gerekse Nasdaq borsaları şu anda aşırı satım bölgesine gelmek üzere arkadaşlar. Aşırı satım bölgesinde daha doğrusu. Dolayısıyla bu borsalar tekrar yükselmeye başlayacak. Ama alım için şu an bence yüksekten almış oluruz bu noktalardan. Dolayısıyla bu borsalar birazcık geri çekilmeye başlarsa şayet tekrar yükseldiği zaman kar yaparız. Geri çekilmeler alım fırsatı. Fakat bu teknoloji fonlarının içinde direkt bu borsalara bağlı olmayan, aslında fiyat olarak başka yerlerden etkilenen fonlar da var. Mesela bunların içinde blok zinciri teknoloji fonu var. Ak Portföy'ün, Ziraat Portföy'ün Metaverse ve yeni teknolojiler fonu var. Bunlara baktığınız zaman da aslında bu fonların Nasdaq'la çok fazla ilişkisi yok. Bunlar yeni teknolojilere yatırım yapan fonlar ve en üstteki 4 tanesi daha çok coin piyasasından etkilenen, coinlerin yükselip düşmesinden etkilenen, direkt coinlere yatırım yapmasa da onların altyapısına yatırım yaptığı için onların yükselişinden ve düşüşünden etkilenen fonlar. Dolayısıyla ben bunlarda biraz daha marj görüyorum. Bitcoin kısmının grafiklerini incelediğimiz zaman bunların içinden de Ak Portföy'ün ZFB koduyla Ziraat Portföy'ün ZMY ve Deniz Portföy'ün DVT fonlarına yatırım yapmayı düşünüyorum. Ama bunun üçünü birden almayacağım. Şu ikisi arasındaki bunların ikisi de aynı tema üzerinden işlem yapıyorlar. O yüzden ikisini birden almanın çok bir faydası yok. Onların bu haftaki getirilerine de bakarsanız ya da bundan önceki getirilerine zaten çok yakınlar birbirine. O yüzden ya ZMY'yi ya da DVT'yi, DVT kodlu Deniz Portföy'ün Metaverse fonunu seçeceğim. Ama Ak Portföy benim şu andaki listemde birinci sırada. Ondan sonra da bu ikisinden birini kendi portföyüme ilave yapmayı düşünüyorum. Ama onun dışında mesela burada görmüş olduğunuz Yapı Kredi'nin portföy yabancı teknoloji hisse senedi fonu var. YAY. Bu şu an için Nasdaq borsasına yatırım yapıyor. Güzel bir fon ama ben bu fonun biraz daha düşmesini bekleyeceğim. Çünkü Nasdaq ve S&P 500'de ufak da olsa bir geri çekilme olacaktır. Onlar fonlara yansıdığı zaman geri çekildiği noktadan ilave yapacağım. Yoksa bunlar benim portföyümde olan fonlar. Burada beğendiğim birkaç tane daha fon var. Mesela AFT fonu var. Bunu da kendi kategorisinde incelediğimiz zaman yaydan sonra gelen bir fon bildiğiniz gibi. Bu da benim portföyümde bulunuyor. Bu da Nasdaq'a yatırım yapıyor. Daha doğrusu Nasdaq'taki ETF'lere yatırım yapan fonlar neredeyse QQQ dediğimiz Nasdaq'ın endeksini takip eden ETF'lerin getirisiyle birebir aynı şekilde hareket ediyor. Ama Nasdaq'ta bir geri çekilme beklediğim için geri çekildiği zaman bunlara da ilave yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Benim bundan önceki iki videomda da bahsettiğim gibi ben bir devalüasyon beklediğim için riske de girmek istemediğimden dolayı şu andaki yatırımlarımı USD bazlı olarak yapıyorum. Yani bu dolarla alınacak fonlar demek değil. Getirisi dolara endeksli olan fonlar demektir. Yoksa buradaki bütün fonları biz USD seçtiğimiz için dolarla almıyoruz. Bunun getirisi dolar olduğu için USD yazdık buraya. Bunların hepsini TL ile alıyoruz. Kazançlarını da TL ile hesabımıza geçiyor. Fakat bunların getirileri direkt dolar bazlı. Yani dolar yükselirse bu fonlar da yükselecek. Bazı arkadaşlarımız çünkü bu konuyu yanlış anlıyorlar. Onu da özellikle belirtmek istedim. Şimdi ben böyle bir riske girmek istemiyorum ama sizler için aynı şeyi yapmayacağım. O alternatifi sizlere göstereceğim.
Bir önceki videomda da bahsettiğim gibi şu anda aslında Türk lirası ile işlem gören fonlar, yatırım araçları dolardan daha fazla getiriyor. Burada da hepinizin gördüğü gibi özellikle hisse senedi ağırlıklı fonlar, TL bazlı Türk borsasına yatırım yapan fonlar dolar bazlılardan daha iyi getirmiş. Sebebini daha önce açıkladığım için ben şu anda TL için bir şey düşünmüyorum. Ama bu riski görmek isteyenler ya da benimle aynı görüşü paylaşmayanlar şu anda bunların uygun olduğunu düşünebilirler ve bu fonlara yatırım yapabilirler. Bu fonlara yatırım yaparken de bana göre borsamızda geri kalmış fiyatı borsanın diğer endekslerine göre şu anda çok fazla değerlenmemiş kısımlara yatırım yapmanızda fayda var. Yoksa Ak Portföy'ün teknoloji şirketler hisse senedi fonu ICZ şu anda yeterince değerlendirilmiş ya da İs Portföy'ün BIST teknoloji ağırlıkla sınırlanmış bir endeks fonu var. Bu da yeterince fiyatlanmış durumda. O zaman bunların caziplerine bakalım. Geçen haftayı takip ettiyseniz şayet borsamızdaki yükselme özellikle BIST 30 ve BIST 100'deki firmaların yükselmesiyle endeks yukarıya doğru taşındı. Borsamız bu hisse senetleri yüzünden yükseldi. O yüzden aynı Bitcoin piyasasında olduğu gibi Bitcoin yükselirken altcoin'ler hemen tepki vermiyor. Dolayısıyla ben BIST 100 dışı hisselerin şu anda yeteri kadar değerlenmediğini düşünüyorum ve BIST 30'dan sonra bunların değer kazanacağını düşündüğüm için, şu anda fiyatının daha uygun olduğunu düşündüğüm için BIST 100 dışı fonları tercih ediyorum arkadaşlar. Şimdi onlara baktığımız zaman buradan doları kapatalım artık. Çünkü TL bazlı olanlardan seçeceğiz. Evet, bunların içinde bakın BIST 30 endeksi iyi bir getiri getirmiş. Hisse senedi endeksi ki bu da BIST 100'e ağırlıklı olarak yatırım yapan fonlardan. Biz burada BIST 100 dışlığına bakıyoruz. Eskinin liderleri görmüş olduğunuz gibi artık sıralamada daha alt kısımlarda. Bunların içinde galiba bunun içinde bir tane bizim bir filtreleme koymamız gerekecek. Şimdi BIST 100'leri arıyorum. BIST 100 dışındakilerini arıyorum. Mesela burada ilk sırada şu anda bu fonların en değerlilerinden bir tanesi Yapı Kredi Portföy'ün YHB koduyla Bir endeks fonu var. Şu andaki en başarılılarından bir tanesi. Yeni çıkmış bir fon zaten ve bu ayki getirisi de %7 gibi oldu. Gerçi onun üzerine getiren fonlar var ama şu anda biz bunların pahalı olduğunu düşündüğümüz için ben eğer TL'ye yatırım yapacak olsaydım bunları portföyüme ilave ederdim ki bunlar zaten benim portföyümde çok daha uygun fiyatla alınmış olarak duruyor. Buradan Yapı Kredi'ninki olabilir. Ziraat Portföy'ün BIST 100 dışı olabilir. Onun hemen altında bakıyorum BIST 100 dışılara yatırım yapan hangileri var diye. İş Bankası'nınki oldukça altta kalmış durumda. Deniz Portföy'ün BIST 100 endeksi bu işimize yaramaz. 100 dışı olması lazım. 100'ü görünce hemen atladım. Evet, burada da gene Deniz Portföy'ün BIST 100 dışı şirketler hisse senedi fonu bence oldukça iyi. Aslında biz buradan biraz daha kısaltabiliriz şeylerimizi. Endeksi seçelim çünkü bunlar bir endeks fonu. Evet, böyle olduğu zaman zaten görmüş olduğunuz Yapı Kredi, hemen arkasından Ziraat. Bu iki tanesi BIST 100 dışı, bunlar olabilir. Getirileri birbirine çok yakın. Bunların içinden tercih yapabilirsiniz. Deniz Portföy geliyor 3. sırada. Onun arkasında Temettü 25 var. Evet, Garanti Bankası'nın 100 dışı var. İş Portföy'ün meşhur fonu şu anda en düşük getiriyi getirenlerden biri. Benim portföyümde uzunca bir süredir olan ve çok güzel getiriler getiren bir fon. IDH fonu, İş Portföy'ün BIST 100 dışı şirketler hisse senedi fonu. Bildiğiniz gibi bu lider fonlardan, uzun dönemde lider fonlardan bir tanesi. Evet arkadaşlar, bence bu saymış olduğum fonlar fiyatı cazip fonlar. Bu mantıkla diğer şeylere de yatırım araçlarını da siz seçebilirsiniz. Bahsettiğim gibi bunları sadece fon için değerlendirmeyin. Direkt birebir yatırım da yapabilirsiniz. İşte hisse senetlerine yatırım yapabilirsiniz. Ya da işte gümüş yapacaksanız fiziki de alabilirsiniz. Burada bir tek petrolü öyle direkt alamayacağınız bir yatırım aracı. Evet, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bunları lütfen yatırım tavsiyesi olarak almayın. Çünkü bunlar benim risk anlayışım ve öngörülerime göre çıkartmış olduğum bir liste. Ben sadece burada olayın mantığını anlatmak istiyorum. Yani en iyi fon direkt alınacak fon demek değildir. O fonlar düştüğü zaman, yani düşen fonların içindeki en iyi ve en istikrarlı fonları seçmemiz çok önemlidir. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Bol kazançlar arkadaşlar.